Hiç demiyorsun kayda gir diye sen de ya. Oo sen var ya.
Kayıt. Aa doğru. Tekrardan.
Ya bir şey olmaz, yayın tekrarı şu an bin seksen p yayın tekrarı da olsun.
Ben hiç düşünmedim.
Kendi kaydın daha iyi oluyor dediğin gibi.
Olsun olsun ya. Aynen. Her zaman.
E R S'yi kapatalım. E R S'yi kapat da.
Bu feedback'li gene.
Gerçi E R S tahminim bir şey olur da olsun.
Kapat kapat gene de ya.
Dediğin gibi.
Oo, üçüncü vites kayıyor. Çıkışa dikkat et.
Ben bayağı yavaş çıktım ya. Sorma zaten. Gaza oturmadım bir direkt.
Ha sen öndeymişsin. Ya çok hızlılar ya. O yüzden bir tık risk almak istiyorum ama
D N F sebebi. <laughs> Diye yorumladım ama.
harbiden D N F sebebi gibi ya.
Bir tane tur at da ondan sonra risk almaya başla ya.
Ben de öyle söylüyorum.
Weather report.
Olur. Ya, fazla mı yavaş gittik ne yaptık? İlk sektör yeşil benim.
Benim de bakalım.
Yine kaçırdım bu virajı. Alıp veremediğim bir şey var bu virajda benim.
Tur iptal olmazsa sıkıntı yok ya.
Track limit yedim. İptal olmadı da.
Hiç sıkıntı yok.
Zaman kaybedip bir de yedim. Nasıl oldu bu? Hayır motor gitti.
Nasıl?
Ne?
Lan yeni motor taktın.
Geri geldi. Hayır hayır. Yemin ediyorum çok garip bir an yaşadım. Ekran kaydını alıp izleteceğim sana.
Tamam.
Motor anlık olarak gaz yemedi. Tam gaz yemedi.
Allah Allah.
Bildiğin motorun sesi gitti bir anda çöktü böyle. Sonra tekrar gaz yemeye başladı.
Aga oyun oyun bug'ı diyoruz işte. Kimse bize inanmıyor.
Bilmiyorum.
Turu devam ettirebiliyor musun?
Alt F on.
İyi iyi. Güzel tur attın.
Benim de bir saniye geçti. İki sek... Abi gene gitti motor. Şaka mısın? Gidip geliyor. Arka düzlükte kaybediyorum motoru ben.
Seans seans bug'a girdi büyük ihtimal.
Kaybettim sıfır nokta iki saniye motor gitti diye gene.
Aga kırk üç nokta üç attım.
Yok ben turu öldürdüm direkt.
Öldü mü?
Dayı ben satıyorum, benim bir anneme bir şey istiyor da ona uğraşmam lazım.
Okey.
Gelirim muhtemelen kısa sürede.
Okey okey. Ay yetişmeyeceksen direkt şeyi de salalım diyecektim.
Se- Şey bitene kadar gelirim. Yok yok, devam et ya, sen dene.
Okey tamam tamam. Ben zaten kanat kırdım.
Ben gelirim. Okey, hadi görüşürüz.
<laughs> Devam. Daha var süre ya. Dört buçuk dakika. E, gir çık anca yaparız zaten. En, en, en az yakıtla girdik çıktık.
Ama kanka gruptan mesaj geldi. Ümitlendik özel geç.
Motoru değiştirdik maalesef. Yok ben tempo çıkartamadım yani. Küçüklük canımı sıkmaya başladı.
Alo. Çok bekletmemişimdir umarım.
Buradayım, yok yok. Aa, ben iki turda da sattım. Bir buçuk, ilk, ilk turda bir buçuk saniye yarışım vardı.
Ne biliyorsun ama akla
Hata yaptım. İkincide de zaten direkt kanat kırdım ya.
Aa,
Ya bildiğin şaka değil.
abi. Ne oldu?
<laughs> Ben, ben, ben ceza.
Kaçıncılık peki?
Sen dört, sen dördüncü bitirdin herhalde ya. Bakalım bir.
Aa, okey.
Ben yirmi üç.
Next session mı?
<laughs> Aga ben değiştiriyorum motorları. <laughs>
Değiştir değiştir. En iyisi erkenden al. Boş ver.
Bu küçüklük, bu küçüklük canımı sıkmaya başladı. Yok, ya aslında iki turda çok iyiydi. Pite girmeden önceki turda çıktı. Dedim pite gireyim ne olacak. Ondan sonraki tur kanat kırdım, bir daha girdim. Ondan sonraki turda direkt şey zaten.
Kare çizerek anlattım ama.
Aa, yapacak bir şey yok ya.
Atamadım yani direkt. Hata yaptım.
Olur öyle.
Bir buçuk saniyemiz vardı rahat ya.
Abi ben anlamadım.
Neyse. En azından bir buçuk saniye gelirsek on ikinci falan başladım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne yapacağız. Aldık cezamızı.
Ben basınçları değiştireceğim. Basınçları değiştirelim.
Ön kanadı biraz yükseltmiştim.
Unutmayalım.
Onu düşüreceğim ben de. Buraya geçtik.
Güneşli bir günden herkese
Bakalım
Before we
merhaba.
ceza alan var mı
<laughs>
take a quick look at the grid lineup for today's race.
başka? Senin önünde belki yer açılmıştır sana.
World champion Max Verstappen starts from pole position,
Ne olabilir?
Ha, dörttü, çok dikkat etmedim.
edging out Sergio Perez, who lines up P two.
Ben telefona bakıyordum ben de.
As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Ali, Fernando Alonso, and Tsunoda, Ocon,
Bakalım bir. İyi iyi dörtte kalmışsın bak. Bayağı iyi. Yani multiple
Valla.
Ricciardo, Bottas, and Pierre Gasly, Magnussen, Norris, George
gameplay yapacağız bu arada şimdi. <laughs> Şimdi ben motor değiştirdim şimdi benim motor patlatma olasılığım var bu arada.
Evet.
Russell, and Vettel,
<laughs> Russell yemişiz ha.
Benim motor gidecek mi her o şeye çıktığımda acaba?
Latifi, Albon, Mick Schumacher, Lance Stroll, Zhou, and the rookie.
Abi öyle bir şey olursa bir şey diyorum, direkt alt atarız. Bu yarışı oyundan çık gir, bir, bir sonraki yayında yaparız artık öyle bir şey olursa.
Ha, dördüncüyüm harbiden.
It's almost time for the lights to go out,
Yok ya, sıkıntı yok.
Hayır eğer onu yaparsan çok vakit en az sıfır beş bırakırsın direkt gaz sıfır olduğu zaman yani.
so let's head down to the track where preparations are underway.
Çıkarız bir. Hadi zaten çıkmışken bir daha girmeyiz yani.
Aa, ne kadar ne kadar benzin almak lazım?
With me once again in the commentary box.
Ne kadar benzin? Ya bir tur yani bizim motorumuz
Because
Bir turu geçtim.
biraz şey değil mi?
Hadi bakalım.
Ee, direkt bir aldım ben de. Ben direkt yine sert lastik bu arada.
Şu basışa düşerim.
Ben ne yapsam? Dur bakayım ya. Yok, softlar gider mi dedim de gitmiyormuş.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun bana bir şey söyleyeceğim Sami.
Info verebiliyorsan versene.
Hı.
Biz seninle beş turluk bir on turluk bir yarış yapmıştık ya şey kariyerinde.
Evet.
Oradan yukarıdan koyabiliyorsan ver.
Oyun her iki turda bir soft lastik takıyordu.
Evet.
A I aynısını yapacak.
Gene mi onu öneriyor?
A I aynısını yapacak.
Hayır ya.
Kanka kaçarsa onu da bir tane daha ver de bari hak ver.
A I aynısını yapacak. Ne diyorsun?
Gene mi onu önerdi sana?
Bir çık gir mi yapsak ya- yarışa? A I bana onu önerdi. A I de aynısını yapacak.
E, yapalım hadi çık gir yapalım.
Değil mi? Bir bari yarıştan çık gir yapalım da bari. Hani belki A I'nin
Bir my menü çekelim.
Oğlum ha infodan anladım
stratejisi değişir en azından.
Aynen
ama.
Tamam sen direkt çık.
aynen. Bir de değişti benim stratejim.
Benimki yine aynı.
Abi bakalım dur yarışa gidelim de bari.
Bir iki üç tur oynayalım bari dediğim gibi ya. Bir iki üç tur oynamak lazım yani. Yoksa öğrenemeyeceğiz. Umarım A I aynısını yapmaz.
Ya hani az önce medium hard de öneriyordu.
Umarım A I aynısını yapmaz.
Bir de yalamak var bak.
Soft medium medium öneriyordu.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu an hard medium önerdi.
Oyun bana sert lastik ayırmamış. Biz onu ne yapacağız?
O niye peki? Ben buglandım.
Sen buglandın derken?
Ha tamam düzeldi. Ben reis direkt Herkes soft'ta.
Aga oyun bana sert lastik vermemiş. Biz onu ne yapacağız?
Herkes soft'ta. Herkes.
Sadece ben değil, büyük ihtimal herkes de böyle.
Evet.
Ve benim sert lastiğim yok, değiştiren. Hiçbir şey değiştiremiyorum şu an.
Ben de soft başlıyorum madem.
Ben ha, remove'layamıyorum diyecektim.
Olmadı onlara ayak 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 uydururuz onlara ya. Onlarla pite gireriz. Ne bileyim.
Sen kazanmana bak. Ben gittiği yere kadar lastikleri değiştire değiştire gideceğim artık, yapacak bir şey yok.
Ha, iyi o zaman.
Benim çünkü direkt sert lastiğim yok. Yani direkt sert lastiğim yok. Oyun ne yapıyor ya?
Ulan hardlarla başlıyorum hadi bakalım.
Bir dakika. Oyun şu an öyle bir şey yaptı ki. Stratejiden please assign a mandatory tire comp.
Bilmiyorum.
Ne?
Ne oluyor oğlum?
Ne alaka ya? E medium işte.
Yarış başlayacak.
Oyun kafam güzel.
Oyun G G arkadaşlar.
Çıktı lan.
İşa yani bir dakika şu an
Lan bilen biri çıktı amına koyayım.
on saniyeye başlıyor bu arada yarış.
niye çıkam şu an çıka çıkamıyorum.
Bekle.
Hayır, softlara başlayacak, ondan korkuyorum.
Bekle. Evet, yapacak bir şey yok.
Tamam mı bize?
Ya softlara başlamak istemiyorum ben ama bu şekilde olmuyor oyun.
Geldin mi?
Evet, soft verdi.
Böyle terlik mi olurmuş amına koyayım?
Arkadaşlar benle A I'nin kapışmasını izleyeceksiniz bütün yarış. Ben de sağ, <laughs> sağ ön tarafta yarışı bir iki tur farkla falan <laughs> tam bir şey.
Tamam çıkalım hadi. Ozan yedi mi sen beni?
Bakalım. Allah.
Ya ben artık kapattım.
Oğlum herkes etrafından geçip gidiyor. Dediğimiz olmazsa yalnız çok gülerim. Hani yaşandı bir kere.
Ya, olacak bu arada. Çünkü ben, ben bana oyun direkt sert lastik vermemiş şu an. Öyle diyeyim sana. Sert lastiğim yok.
Lan küsüp mü vermedi? Bu nasıl bir mantık ki?
Gel hızlı gelsen bak.
Ben de anlamam. Dur bakacağım şimdi tekrardan şeyden. Bir düzlüğe çıkalım.
Aynen M F D'den.
Hı hı. Oradan değiştirebiliyorsam değiştirip tek pit stop yaparım ben de artık yani direkt. Lastikleri sonuna kadar kullanırım. Ne yapayım?
Abi gelmeyin. Ricardo bak severim seni.
Tek
İyi çocuksun ama gelme.
Ha, medium var sadece. <laughs> Ona bakayım derken zaten duvara giriyordum.
Tek soru atayım mı? Şey var yani. Top oynuyor.
Abi girme girme. Yok öyle bir yer.
Oynadık oğlum biz bunu. Hatta Ozan eski bilgisayarı bu oyunu açmıyordu amına koyayım. O sen oynayamıyordun işte. Biz o yüzden bir iki kere oynadık.
Evet Max F bir.
Düzlükte benim motorum gitsin de görelim.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
İyi bari gitmedi.
Ya Albon bu nasıl bir... Ha, Latifi bu nasıl bir düzlük hızı? Latifi sal artık beni.
Sen neredesin? Biz oyun oynadık bitirdik amına koyayım.
Ya Goat zorlama işte. Goat zorlama. Ah be Goat, ah be Goat, sana yer vereceğiz diye var ya.
Attım hadi.
Frenlemeyi de kaçırdık ya.
Allah aşkına gelme Ricardo git.
Yok be.
Bırak peşimi pis plant.
Benim yarışım daha uzun ya.
İyi bir tur dışarıda kalmayı becerebilirler.
beş tur falan gözüküyor stintleri.
<laughs>
beş altı tur.
Ha.
iki yüz on dört yedi yüz yetmiş. Abi ee, ben buraya.
Allah. Oğlum herife bir vurmuşum. Üf.
Buraya. Aha.
Özür dilerim Bottas.
İyi yapsın.
Ama böyle hani teptim yani bildiğin etki tepki oldu.
Sen ismini oraya yazacaksın sonra şifreni.
Bana vurdu.
Ya
Ozan Badem
Geri
illegal değil, yapma, illegal
Meral
You need to give that place
değil.
Ayşe'den kim birader?
back, I'm afraid. That was an illegal overtake.
Ya abi ne illegal bu overtake'in oyun, lütfen yapma. Yine Latifi geliyor ya. Ya ayağımı gazdan çektim.
Ya Ozan Ozan
Ya bu nasıl bir yarış oyun, Allah yapanların yani ben bilmiyorum.
W A S D X falan.
Latifi?
X'e vuruyor.
ben latifilik yaptım desem.
<laughs> Latifi hayırdır Latifi. Latifi hayırdır. Sana ne oldu?
Az kalsın duvara giriyordum.
Latifi beni Latifi
Frenajda çok geç bir dive bomb denedim.
Latifi Latifilik yaptı ya.
Köşeye vur, köşeye vur. Ah var oğlum var.
Abi hareket ediyor ya.
Bize üçüncü lazım ya.
Hayır. Koltuk hareket ediyor olduğu yerde.
Aga ben bu yarıştan hiçbir şey anlamadım desem.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Abi ben anlamadım. Sen hasar mı? Kanat hasar da mı?
Hasar spin attım.
Oynamadım.
Aa.
Temas ettik.
Neyse gittiği yere kadar bakalım.
That
Ozan patladı.
Ya
was a
Nasıl bir şey yaşandı.
onların da dört tane daha pit stop olduğunu düşünürsek yine önlerindeyim her türlü yarışın sonuna doğru ama abi kanat değil.
Bak.
Kanat değişmedi.
Şaka bu şaka falan mı?
Eşitliyoruz eşitliyoruz.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
A I ile eşitliyoruz.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Ay soft lastiğim o kadar var mı acaba? Onu merak ediyorum ben.
Bak bakalım. İki tane rahat vardı da.
Bak.
Birine başladı.
dört tane mi? dört tane var. Öyle diyeyim sana da.
Got that, confirmed.
Allah Allah.
Ee, şöyle bir şey yapacağız.
Gidiyordu.
Bir saniye.
Sen de.
Set soft tire.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Evet, aha arka kanat da. Allah'ım yarabbim. D R S'm niye gitti benim?
Ar- Hayır hayır.
D R S'm niye gitti?
Bir şey diyeyim ben de spin attım. Hadi sonunculuğa düştüm.
Aga yani böyle bir yarışa böyle bir şey olurdu zaten. Sen yine tek pit stop şansın var. Benim böyle bir şansım yok.
Lastikler doksan derece. Ona rağmen araba çok dengesiz.
Amına koyayım Burak nereye bak?
Hani bir şimdi sen şimdi şey bir daha yani umarım bir sonraki yarış böyle olmaz.
Duvara çarptırdım sende.
Kariyer gider yoksa direkt komple. Direkt, direkt
Yok yok.
İbo ben de
Bir
kariyer gider.
seninkinin amına vuruyor.
şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bence de bir şey yok. İnşallah yoktur yani. Şimdi
Ha, kendimizi avutacağız öyle, ne yapalım.
Burak sen önde devam. Sağ oradan.
Stay hot diyor ya.
Aradan.
Allah Allah, niye acaba?
Hamilton'ın hemen arkasında çıktım. Sıfır softları var.
Aha gol. İbo patlar, İbo patlar, İbo patlar.
Onlar daha onların daha üç ya dört pist var abi, sen devam et.
<laughs>
Yani rahat rahat git. Git yani.
İbo rüya kurban.
Ya olmadı hani çok şey olmasın hani oyunun bug'ı falan ama gerekirse pit yaparız ya. Bir tane daha fazladan yaparım bir.
Ama ya boş ver, bu yarışı bu yarışı kazanacaksın artık sen.
Sağa doğru koşmam lazım.
Onu sen onu bir unut. Sen bu yarışı kazan. Biz o avantajı bir alalım.
Aha gol.
<laughs> Elimize gelen avantajı alalım.
Evet, biz onu bir alalım. Bir sonraki yarış olursa işte o zaman nane yedik.
Bir dakika dur. Dur bir maçı sıfırlayayım bir.
Bir anlamı kalmıyor oyunun. Onlar da bir sonraki yayını öğreneceğiz.
Ee, Ozan buraya gelsin. Burak buraya gitsin. İbo da orada kalsın.
E, yayın da sert lastik olması çok enteresan ya. O çok enteresan yani.
Muhtemelen sen buglanınca A I de buglanıyor. Yani ikiniz aynı anda buglanıyorsunuz. Geçen sefer de öyleydi çünkü. Ben normaldim.
Evet evet yine senin sunucundan oynuyorduk.
Aynen.
Sen de strateji doğruydu. Ben de E N iki gibiydi doğru.
<laughs> Benim sunucuda bir problemim olabilir.
Yok bence direkt iki kişilik kariyer modunda problem var. Seninle alakası yok. Evet, pit yaptılar.
Her bakıyorum Team Adük'e falan. Evet. Team Adük falan ne kadar güzel sürüyor hepsi.
Şimdi Emre Gil'le izliyorum bence. Emre ile Ceyhun.
Oh be.
Ay biz var ya Emre ile Ceyhun'dan önce başlayacaktık.
Yakındı yakındı. Köşeye vurdum da.
O yayın patlamasa <laughs> orada
Ha,
yani onlardan önde başlamış olacaktık. Şimdi onlardan görmüş gibi gözüküyordu aslında ama biz aslında planımız bayağıdır var.
<laughs> İbo attı gene değil mi?
yok. Evet, biz ben başladık yaptık.
Başladık sonra tekrar başladık.
Bahreyn yarışını yaptık.
Evet.
O da.
Yok da öyle bir yarış gerçi.
Ay yüzde elli oldu lastikler, ne diyorsun bu duruma?
İşte neden oradasın kardeşim?
Birkaç tur daha gidip orta hamur yaptım sanki ya.
Ya şöyle diyeyim sana. Perez Verstappen'den on altı saniye önde. Oğlum deli gibi lastik kullanıyorlar ya. Ya dört pit değil üç pitmiş gibi gözüküyor. Yani dört pit yapsalar da hızlarından dolayı.
Ben de dört pit üç tane yok üç ya da dört tane soft, bir tane de orta hamur gözüküyordu.
Ben yani. Bir daha. Stop. Start. Lan sonra bir dakika kaldı zaten.
O softlar da hepsi sıfır mıydı yani?
Evet sıfır çünkü sıralama seansı hiçbirini kullanmadılar.
Tamam kazandık.
Ha,
O yüzden.
Tamam.
doğru lan o yüzden olabilir bak.
O yüzden zaten.
Aynen aynen bak mantıklı. Benim kafam şimdi çalıştı.
Bak o zaman yağmur yağan bütün seanslarda biz kaf sıçtık.
Sıfır tuvalet.
E hey, hep bunu yapacak.
Evet, muhtemelen.
Sıralama için de A I şey yağmuru kapatmak da yani.
Yani hiç mantıklı değil. Yine bulut geliyor.
Her seferinde uğraşamayız.
Niye?
Yeni test.
Ne alaka?
Nasıl?
Bulut geliyor havada. Kara bulutlar var.
Weather report. Yok, yağmur yok.
Değil mi? Yoktur.
Yok öyle bir şey.
Bence de yoktur yani. Bence de olmaz.
Hani testi niye yapıyoruz ya?
Bakayım tamam on, on bir buçuk olabilir. İşimiz uzadı demek ki.
<laughs>
Allah Allah ya söyledim ben elemana ya. Elemana söylemesem söylemedim diyeceğim. İnşallah yayını aç, aç bakıyordur şu an. Deli taklidi yapmasın, delirtmesin beni. Aha spin attık. Lastikler bitti.
Hayır.
beş saniye kaybettim herhalde. beş ya da on. Bir yedi saniye kaybım var galiba.
Aman diyeyim.
Dur bakayım öndeki de bakacağım şimdi.
Şimdi iki, iki taraf da pite girecek.
sekiz saniye.
Onlar bir tane fazladan girecek.
İbo niye duvara hedef aldım amına koyayım?
On. Sen nasıl yakalayacaksın?
sekiz saniye kaybım var. Yakalayamayacağım. <laughs>
Harbi.
Sen onu unut ya. <laughs>
Kafam yeni çalış. Şeyi yakalarsın da.
Çünkü benim kanadım kırık olduğu tur ben on saniye falan daha ekstra kaybettim öyle diyeyim sana yani bir turda.
Oo David Bale gördün mü?
Ondan yani.
Evet. Engelle <laughs> yapabiliyorsan düzlükte.
Ay amına koyayım.
Ya pitteyken pitteyken şey yapıver ya.
Steam'den yazıyor bir de.
Doğru araba, doğru.
Cevapla Steam'den.
Yo bir şeye cevap vermeyeceğim. Biliyor ne biliyor ne yaptığımı.
Ha, Steam'den görüyor zaten.
Evet.
Bir de.
yüzde seksen beş mi ya oyun?
Doğru.
seksen beş görmemişimdir inşallah ben o lastikleri. Kafayı yerim yoksa.
Medium'ları.
Yok.
Yok, yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Soft o. O sonlar soft'u.
Ha.
Ya ben de direkt çanta aldım da.
Normal şeyden bir on metre erken frenleyip gene frenajı kaçırdım.
Ozan al.
Bu pist gerçekten çok garip.
Ozan öldü amına. Ozan sakatlandı götürüyor. Tedavi görüyor. Ozan sende.
Hocam bu yarışın sonunda peki şey olması yok mu? Herkesin e, evet hayır diskalifiye <laughs> olması.
Safety car.
Öyle bir bug da var ya.
Aa, full soft gidip. Doğru.
Öyle bir bug da var ya oyunda.
Yok ya, onu düzeltmişlerdir.
Bence olmazdır ya. Bence de olmaz. Olursa zaten kalkıp gidelim oynamayalım bir daha biz bunu.
Ha ben attım zaten.
Biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Set soft tire.
<laughs> Apo X'e boşla şu an.
Oo,
Hazır hazır dursun da.
Sen boşla.
hayır.
W A S D boşla.
Hayır hayır sakın sakın. Düşündüğüm şey olmasın sakın.
Oldu.
Hayır. <laughs> Yapma.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Toparla.
Yani var ama bilmiyorum.
Al Ozan.
Bakalım göreceğiz.
Bak bak.
Vur X'e bak. Al.
Vehicle condition. Hayır.
Gitmiş mi?
Virajda beni ayarlama ya.
Bu Apo İbrahim M S'si.
Evet, minor damage.
İkisi de üç numara.
Aa Perez.
Blokluyorum blokluyorum.
O.
Perez D N F oldu. Onunla kaza yaptım ben. D N F olmuş olabilir.
Ha. Ama ortalığı karıştırdı sen ha. <laughs> Bütün yarışı şu an şu an bütün ya- aga adamlar dört pit stop'tan gelip yarış kazanacak.
Agam sen ne yaptın agam? <chuckles>
Biz ne yap biz ne yap? <laughs> Sen pite girmeyeceksin bu arada. Pite girersen yarış gitti.
Yok girmem.
Yarış gitti yani pite girersen.
Aynen.
Sen zorlayacaksın.
Girmezsem de gitti gibi ama.
Yani sen zorlayacaksın artık.
Bilmiyorum nasıl yapacağız.
Nasıl bir hasar var?
Apo vur.
Minor ya bayağı şey bile değil.
Ha hafif. İyi iyi oh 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 tamam olsun olsun.
Kahverengi bile değil ama yani çok pis, çok yeni ya. Çok eziliyor.
Sen lazer bittiği zaman
Ya ş-
Ters.
G G bu arada da hadi hayırlısı.
Aynen. Şeyden oldu ya hani öndeki hata yapınca sen ne yapıyorsun ya.
Evet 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 evet.
Verstappen küçük bir kaydırdı.
Aynen.
Ben de kaydırdım. Toplayamadım.
Ben kaleciyim beyler.
Ah be Verso.
Tam spin attım.
İkiniz ileride olun, ben daha
O sırada Perez geldi çarptı. Düzeltti arabayı. Çok güzel oldu o sırada. Verso pitte.
Ha, ona D N F oldu.
Yok devam ediyordu en son da sonra yol kenarına çekmiş. Küstü herhalde.
Büyük sidepod şeyi falan aldıysa hasarı çekiyorlar kenarıya.
Birini sağda birini
Demeyiz.
Ferrari.
<laughs> Ferrari Master bu lan. Biri şu an on dokuzuncu sırada, diğeri <laughs> tek bir stop yaptı.
<chuckles> Yalandan birinci.
Rakibi dört, rakibi dört pit stop yaptı. <laughs> Ve yarış kaybetti. Lan yok lan yok, dokuz tur var lan, gelemez lan. Gelmesin lan.
Turbaşı iki saniye kapatıyorlardı soft'ta.
Vur baba.
iki buçuk üç hatta neredeyse. Ki bu Verstappen bir de hani.
Evet.
üç buçuk desen ona.
Geçmiş olsun mu diyelim.
Ferrari Master Plan.
Arkadaşlar yani Ferrari ve
Ah lan.
Codemaster'ın birleşiminden olabilecek maksimum şey kaybını görüyorsunuz şu anda.
Başladık beyler, başladık. Apo ısın, ısınmaydı.
Aga yalnız bu videonun başlığı Ferrari Master Plan bu arada.
Santra yapalım.
Net yani iki tek bir stop yapıp yarış <laughs> kaybettik lan.
Apo yeni geldi. Apo ısınma.
Hadi beni geç bak, beni geçtim bak, benim yaşadıklarım çok ayrı bir seviye.
Ben nasıl ya?
Hadi ben geri zekalıyım, hadi ben <laughs> Hadi ben Latif'in üzerine sürdüm anasını satayım.
<chuckles> Ben nasıl ya?
<laughs> Sonra yüzde seksen beşlik lastiklerle spin attım, o da okey tamam.
Ge gerektiğinde defans, gerektiğinde atak.
<laughs> Aga. Hadi Ferrari Master Plan yaptı, kanadımı değiştirmedi, o da okey. <laughs> Aga dört pit stop yapan adama karşı biz nasıl yarış kaybettik ya?
<chuckles>
Biz bunu kime nasıl açıklayacağız aga?
Durul'un ağzına düşmeyelim ya. <chuckles>
<laughs> Seyfullah niye gitti abi?
Abi nasıl yapayım? İşte bir traktörün şeyin takımın başında olması gerektiğini
<coughs> Aynen. Ha yarın bir gelecek, yarın bir gelecek.
Ben de orta.
Oğlum siz ne yaptınız lan diyecek bize. <laughs>
<chuckles>
Oğlum kör olsa
Harbiden.
<laughs> yarışı kazanırdı.
Turbaşı bir saniye kapatıyor şu anda.
Ben de ben de ben de ben de.
Yetişemez gibi ama
Ay, ay yetişemez ya. Yetişmesin ya. Aleme madar olduk lan.
bilmiyorum yani.
Oğlum
Aha biri daha gitmiş.
Aha Ocon gitti.
Esteban Ocon. Güzel bir puan bir puan daha.
Lütfen kimse çarpma. Allah'ım lütfen kimse ona çarpmasın. Lütfen kimse Ocon'a çarpmasın. Lütfen.
Bir de pit çıkışı var ya.
Lütfen. Kimse Ocon'a çarpmasın. Rica ediyorum. Tamam. Kenar çekmiş. Hiç şu an güvenlik aracıyla uğraşılacak raddede değiliz. Ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Bak son birkaç tur kaldı. Çıkmazsa çok iyi. Çıkarsa sıçtık.
Bir daha hiç çıkmaz.
İşte, işte. Aynen o şekil.
Oğlum.
yüz elli altıları gördü. Demek ki yiyormuş lan.
Hayır. Ya işte vardı ya sekiz.
Ben bir maç spin atmasam kanala değişse bilmem üçüncü. dördüncü falan bitirecektim yarışı ya.
Apo at.
Vallahi bitirirsin de.
Ama Apo. Ozan'a atman lazım onu.
Bahtsızlık işte ya.
Yapacak bir şey yok.
İki saniyelik dikkat odağı
Gol atamazsak yemeyeceğiz beyler.
Aynen öyle.
yok ediyor.
Latifi ile kar çarpışması çok komik ya.
Gol yedik böyle.
<laughs>
Çıkarım çıkarım.
O da benim eşekliğim ya. Latifi'ye kızım. <laughs>
Yok abi bir, bir, bir suçlu varsa Latifi'dir ya ne olursa olsun.
Sat, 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 satışı ben koydum orada da yani.
Ah.
Güzel. Biraz daha arttı.
İyi iyi. Mis.
Oy oy.
Chatten, chatten küfür yazabilirsin belki de.
Güzel bir win daha.
En azından bir win daha yazdık Ferrari'nin ailesine. üç yarışta üç win. Güzel.
Maranello'ya bir bayrak daha.
Aynen. Bir bayrak daha alalım lütfen.
Ben de gidiyor. Topun yanındayken de vuruyor amına.
Sen dokuzuncu oldun. Ha şeyin D N F'inden sonra o konu.
Aha. Dur bakalım olabilecek miyiz?
Evet.
Spin atmayalım da.
Birini sağda birini solda Apo.
Yok yok.
Apo
Tur
Aldın aldın.
gerçek hayatta da böyle toplara koşuyor amına.
tur başta bir saniye kaybediyorum artık. Vasseur o kadar öldü.
Evet. Gece on iki olmuş.
Muhammed. Apo Apo atman lazım Apo.
Artık ödevi istesem de değiştiremem.
Apo topa gidene kadar amına koyayım.
Hayırlı olsun. Ama ben sana dedim lan keşke hani değiştirebilecek bir şey varsa salarız dedim.
Yok hayır, değiştirmem için şey yapmam gerekiyordu. Bütün sayfaları tekrar yazıp
Onlar birbirine girdi.
Hmm.
yazıcıda scan etmem gerekiyor.
Oo. Boş ver. İyi yapmışsın.
Allah amına koyayım çok sert
Evet,
Kardeşim eline sağlık.
geçti.
Bu kadar saçma salak bir yarışı oynadığımız için gerçekten kendimizi tebrik ediyorum.
bu kadar harbiden.
Ya bu videoyu yapar mıyım bilmiyorum.
Ozan ben dışarı uzaklaştırdım.
Şu an videolara çekiyorum ama
Ona vurmaman lazım.
Bakalım.
<laughs> Bak bakacağım ya. Yani o kadar saçma salak bir yarış ki.
Klasik. Aynen.
Yani yarışın başındaki o direkt dikkat dağınıklığı o yüzden kaynaklandı zaten.
It's a great win. Talk to me, Ants.
Yoksa bu kadar ne Sami spin atardı o spin'i yapardı ne ben orada Latifi'ye çarpardım.
What was it that set them apart from the competition today? I think smart time management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory.
Tamamen oyuna söverken yaptığımız bir hata oldu orada. Podyumu görelim oradan. Bu saçma salak yarışı geçelim. Umarım bir sonraki yağmur yağan yarışlarda ya da antrenman seansını yanlış yaptığımızdan kaynaklanan bu problem artık neyse onu da öğreniriz.
That Ferrari are at it again. An excellent performance in today's Grand Prix, and they're certainly a team what
Bakalım bir sonraki mevzuda.
Çözeriz bir şekilde ya.
they're doing now.
İnşallah olmaz. Bakalım. Bir sonraki yayın büyük ihtimal haftaya olur tahminimce. Yarın bir ya açarsak yayın belki yo yo şey podyumu gösteriyorum ya.
Alt F dört mü çaktın? Ha, okey.
Apo top ya.
Yaparsak şey olur. Yani Belçika yarış antrenmanı yaparız. Onu yayın yaparım belki. Diğer türlü haftaya Ferrari ya da Mercedes kariyeriyle devam ederiz.
Değil mi Apo A F K'yken arkadan Ozan devam et.
Elime zaten Mercedes kariyerleri videosu da var. Onları da editler atarım.
Bakalım neler olacak, bekleyip göreceğiz.
Uy.
Hadi bakalım pu- puan durumunu görelim.
Aynen.
Oradan kapatalım videoyu.
Oradan gitti.
Evet, böyle saçma salak bir yarış görüyorsunuz.
Ben ben gidiyorum.
<laughs> Yayın farklarını ki Verstappen dört pit stop yapmasına rağmen görüyorsunuz işte.
Harbiden.
O kadar yüksek bir sırada bitirdi. Enteresan bir şekilde. Yani bilmiyoruz.
Oh.
Mevzu nedir ne değildir.
<laughs> Özel bitiricilik.
Evet, şampiyon takımlar şampiyonasında sekiz.
Standings'e yakın.
E, Sami altmış puan yaptı tertemiz bir şekilde. Şu anda da Verstappen'le kendi aralarında bir fark var. Biz de biraz yeti, yani biraz dediğim alabileceğimiz maksimum puan aldık aslında.
Hadi.
Hatalar yapmamıza rağmen iki puanla kendimize iki puan yazıyoruz.
Şimdi neyse ki makro açacak birazdan. Hadi bakalım.
Ferrari'ye takımlar şampiyonasında puan kazandırdık. Evet, bir sonraki yayınlardan ve videolardan görüşmek üzere.
Abi hayır. Abi hayır.
Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Görüşürüz.